Ben televizyon programına başlamadan önce 85 kiloydum.
Hı.
75 kilo indim. Ben ufacık tefecik bir adamım. Şimdi hakikaten 85 kilo olduğum zaman bayağı bir kocaman oluyorum yani. Şimdi işte 75'e indim ama şey de yapmıyorum yani aslında yaşla beraber biraz zor fakat biraz ağzımı kapattım.
Rejim.
Bir de ikram edilenleri yemiyorum. Şimdi Bülent Serttaş'ın hayatının çok zor olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü özellikle bizim Anadolu kültüründe ikram edileni yememek büyük ayıp abi.
Büyük ayıp.
Büyük ayıp.
Ya
Sana sofra hazırladık geldin, sen diyorsun ki ay şekerim diyetteyim. Öyle bir şey olmaz yani.
yok yok. Ya Kazakistan'a gidiyorum Okan, at kesiyorlar bana ya.
Hı. <laughs>
Kur'an evliya çarpsın ya. Ya vallahi billahi. Ama şaka değil bu. Orada kimseye at kesmezler.
Ay yazık o ata yahu.
Senin onuruna.
Niye sen peki at kesince ne yapıyorsun?
Abi senin onuruna kesiyorlar onu.
Atı kesiyorlar.
Orada tabii.
Ay çok üzüldüm ya. <laughs>
Şimdi diyor ki orada ikramı geri çevirmek ikram tabii, ikramdır tabii.
Bir ikram mıdır yani Kazakistan'da bu ikram değil mi? Abi işte o da zor, o da tehlikeli.
Evet. İkram ve gerçekten oraya gelen işte devlet büyüklerine bilmem nelere yapılan bir jest. Ben de gittim at kestiler. Ya dedim kardeş ne yapıyorsunuz? Yani yedim ama yedim.
Hmm. Hmm. Hmm.
<laughs> Yani geri çeviremiyorum.
Ya bizdeki bak, ha, bir de bizde şey var yani bilmiyorum başka ülkelerin yasalarında var mı? Mesela bizde uyuşturucu kullanmak kanunen yasak.
Yasak.
Şimdi eğer herhangi bir şekilde işte bir tahlille şu ya da bu şekilde içtiğin kullandığın saptanırsa mesela bir hafifletici neden var. Diyor ki ikram etti diyor. Bilmiyorum başka ülkelerin yasalarında bu var mı? Yani şimdi ne demek ikram etti, ne demek yani?
Evet.
İkram etti, kullanma.
Kullanma.
İkram etti, kullanma.
Yani
Hayır. Diyor ki ikram etti. Yani ikramın zorlayıcılığı, şöyle söylüyor yani ikram edenin tehditkarlığı, yani kendini emniyette hissetmiyor, kullanmak zorunda kalıyor filan gibi bir şey var. Bir savunma var.
hafifletici sebep.
Evet.
Ha.
Yani demek ki şimdi tabii ki bu aman uzak dursun uyuşturucu meselesi ama demek ki bizde bu yasaya girecek kadar böyle bir şey varsa yemek ikramında da ya sen gidiyorsun bu Kazakistan'da bunlar da şey bizden.
Yok aman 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 aman. Evet.
Yani burada herif diyecek ki belki at kestik ulan.
Evet, yiyeceksin. <laughs>
Eyvah. Yani şimdi bunu tabii yemek gerekiyor ve en zoru bu.
Evet.
Yani diyet yapmak konusundaki Allah aşkına ye, ölümü öp ye.
Evet. Bundan bir şey olmaz.
Bu organik, bu doğal, ha, bundan bir şey olmaz.
Bu organik.
Aynı laf.
Evet.
İşte ondan oluyor.
Ondan oluyor, evet.
Ondan oluyor.
Yani şeyde kolay değil. Bir de Ramazan'da da tabii ki çok zor geçirdi birçok insan.
Hı hı.
Çünkü mutlaka iftara davetli olunuyor.
Evet.
Efendim işte gidiliyor. Hadi onu da ye, bunu da ye. Zaten açsın.
Hadi bundan.
Bütün gün aç kalmışsın filan.
Evet.
Çok doğal.
Evet.
Peki, hadi ne açmışsın bu klipte?
<laughs> Bayağı.
Ha diye çok da güzel.
Ya bayağı valla.
Bu kimin çektiği efendim?
Bunu da eşim çekti. Vallahi eşim çekti.
Maşallah.
Vallahi eşim çekti.
Bundan sonra böyle devam edilsin.
<laughs> Bir de vallahi eşim çekti bunu.
Vallahi billahi çok güzel. Ellerine sağlık. Çok güzel. Harikulade.
Evet.
Görelim. Eşin harikulade bir iş yapmış. Yine sen olmasan daha güzel olacak bir iş. Dans etmesen.
<laughs> Dedim ne oldu?
<laughs>
<laughs>
Mükemmel. Kızlar, dansçı kızlar falan. Bayağı büyük prodüksiyon. Nereden bu?
Baya. Bunu Antalya'da çektik. Çok sevdiğim bir dostum, abimin.
Böyle bir hazır bir şey yok. Dekor kurdu eşin.
Dekor kurdurdu.
Of.
Ebru Gündeş'in sahnesiydi.
Ha.
Ertesi gün o çıkacaktı ama biz bir gün önceden bütün sahneyi, ışıkları değiştirdik. Bu klibi gece saat 2.30'a kadar çektik, bitirdik.
Harikulade.
Evet.
Ama bütün şey çok güzel. Hem renkler çok güzel.
Evet.
Maşallah maşallah. Bir şey var. Bülent abi o kadar kendine güveniyor, o kadar iyi niyetli ki. Şimdi diyor ki bak, yani siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Diyor kendi de bakıyor orada. Şimdi dansçılarla sahneye çıkmış dans ediyor. Diyor kilolu görünüyorum diyor.
Evet.
Yahu ne olmuş olabilir? Onlar profesyonel dansçı zaten.
Evet.
Normal bir insan zaten onların arasında karışmaz. <laughs> Sen <laughs> oyun oynamak istiyorsun. Gidiyor aralarına da sonra diyor ki ulan diyor bunlara göre ben kilolu görünüyorum diyor.
Evet.
Evet öylesin. Onlar profesyonel. Onların bütün hayatı zaten diyet yaparak geçiyor.
Evet.
Onlar sabahtan akşama kadar dans ediyor. Diyet yapmalarını bir... <laughs> Ya bu dansçılar kadar dans edemiyorum galiba ben.
Ya ama yemin ediyorum o yerde dönenler gibi de mesela içimden yapmak geliyor ama <laughs> herhalde sahne çöker.
<laughs> İçinden geliyor. Evet, evet, içinden geliyor.
Sahne çöker orada.
Peki.
<laughs>
Sevgilim efendim, hangi şarkıyı söylemek istiyoruz şimdi? Hangisi?
Sevda içeride.
Peki, Bülent abi, bütün neredeyse her formattaki programıma geldin. Mesela işte bir masada oturuyorduk.
Evet.
Son galiba 15 yıla yakın da masada oturduk. Değil mi Tuncer?
Evet.
Bu Televizyonu üreten, ilk televizyon programlarına başlayan, televizyon programlarını, ilk talk show programlarını üreten Amerikalılar. İlk başta tabii bizde de, bütün dünyada öyle, Almanya'da, Fransa'da, her yerde öyle başladı. Daha sonra bu bizim bu masa, koltuk, kanepe düzeninden büyük masaya, hep birlikte oturduğumuz masaya geçtik. Oradaki derdim şuydu. İnsanlar o Zaga programı, senin de sıklıkla geldiğin Zaga programına gelenler birlikte oturmak istemiyorlardı.
Evet, evet. Evet.
Mesela diyordu ki işte o zaman az konuk alınıyordu. İşte 2 konuk, 3 konuk alınıyordu filan. Ondan sonra onlar diyordu ki işte ben o falancayla oturmam, filancayla oturmam.
Evet.
İşimiz gücümüz bütün bir hafta boyunca sanatçıları birbirlerine eşleştirmeye çalışıyor. O onunla oturmuyor, bu bununla oturmuyor, bu bununla oturmuyor filan.
Evet. Evet.
Artık bize fenalıklar bastı ve uzun süre yönetmenliğimi yapmış olan ve zaten değerli eşi şu anda hala benimle devam ediyor. Yönetmenim Rahşan Hanım. Ondan sonra ama onun eşi Barış'la beraber oturduk, bir karar verdik. Dedik ki biz Avrupa sistemine geçelim, masaya geçelim. Yani o şu şununla oturuyor, bu bununla oturuyor meselesinden çıkalım. Herkes birlikte otursun ve kim gelmiyor, hani ben onunla oturmam diye gelmeyenler için de ilk başta dedik ki biz 30 tane konuk çağıralım. 30 tane konuğun arasında ben onunla oturmam, ben bununla oturmam filan diye onu elense, onu gitse 20 konuk bize kalıyor. Mükemmel.
Ya vallahi.
<laughs> Fakat bir şeyi fark ettik sevgili abi. Ya biz bu masada yıllarca masada yaptık ama hiç kimse konuşamıyor. Çünkü masadan bir komedi çıkması gerekiyor, bir şey çıkması gerekiyor. Dolayısıyla biraz daha tereddütlü olan, biraz daha efendi olan, biraz daha suspus olan insanlar konuşmadan gidiyorlar ve bundan şikayet ediyorlar. Sonra bu sene tekrar başlarken dedik ki biz tekrar eski sisteme dönelim ve artık bu masadan şaka üretme, eğlence üretme işinden baş başa röportaj gibi, yani aslında sanatçının kendi söylemek istediklerini illa da bir komedi üretme kaygısı olmadan kendi seyircisine direkt olarak aktarabileceği bir sisteme geçelim dedik.
Hemen dönelim.
Ve tekrar bu baş başa sohbet meselesine girdik.
Ve çok da iyi olmuş.
Hı?
Vallahi çok da iyi olmuş. Çünkü Okan'ın bahsettiği 3 dakikalık bir soru soruyor. O geniş masadaki.
Hı.
Çok iyi bilirsin ki ne kadar insanla da orada sanatçıyla karşılaştın.
Hı.
Çok güzel bir cevap bekliyor aslında. Direkt bu. Evet. 3 dakika konuştu, bir şey sordu.
<laughs> Evet, evet.
Hani çok güzel bir cevap bekliyor. Direkt evet.
Evet, evet.
Yani onun için bu muhabbet...
Bütün konuklar evet aynı senin gibi eğlenceli olmuyor. Şeyi hatırlıyorum onu geçen gün programda anlattım.
Estağfurullah.
Değil mi Pınar'cığım? Bülent abinin Zaga'ya gelişi, bir Zaga'ya gelişi vardı, çıktı.
Böyle çıktı, konuk olarak geliyor. Yani ve katılımcısın yahu.
Evet, evet.
Yani ya da sen radyo, Show Radyo'daki programda geldi. Evet dedi, nasılsınız arkadaşlar falan filan böyle. Geldi oturdu. Şimdi dedi bir şey yapalım da telefonumuzu alalım da filan dedi. Ha, bir baktı programı idare ediyor. Mis gibi. Oo, büyük ferahlık, büyük rahatlık Bülent abiyle beraber program yapabilmek.
Eyvallah. Teşekkür ederim, sağ olasın, var olasın.
Şimdi İstanbul'da bir seçim mevsimindeyiz.
Evet.
Gelip oyunu kullanacaksın.
Elazığ'dan geleceğim, evet. Ha, 22'sinde Elazığ'dayım.
Elazığ'dan geleceksin.
23'ünde Allah nasip ederse dönüyorum.
Herkes oy kullanacak.
Herkes oy kullansın.
Herkes oy kullanmalı.
Evet.
Herkes oy kullanmalı. Bu vatandaşlık görevi bizim için çok önemli.
Evet. Evet.
Biz de zaten ülkemizin normalleşmesini istiyoruz.
Evet.
Artık bir süre seçimsiz, seçimsiz bir hayat sürmek istiyoruz.
Evet.
Herkesin işine gücüne bakmasını istiyoruz.
4 sene seçim olmayacak.
4 sene inşallah, inşallah 4 sene seçim olmasın.
İnşallah. İnşallah.
Hep birlikte çalışalım.
Evet.
Ülkemizi çok seviyoruz. Ülkemizi yüceltelim.
Evet.
Ve bunu ülkemizi yüceltmek, toplumumuzu yüceltmek de ancak çalışmakla mümkün. Siyasi tartışmalar yaparak işte filanı mı falanı mı seviyorsun, onu mu tutuyorsun, bunu mu tutuyorsundan biraz çıkalım bir süre.
Evet. Evet.
<laughs> Bir süre kimseyi tutmayalım. Hakikaten yani bir süre hakikaten her zaman şundan şikayet ediyor. En çok şikayet eden bendim. Niçin apolitik bu kadar gençler? Niye herkes apolitik? Niye ya da depolitik? Apolitik doğru deyim değil.
Hı hı.
Depolitik. Niye işte insanlar, gençler politikaya heves etmiyorlar? Mutlaka gençler politikaya heves etmeli filan. Fakat öyle bir seçimlerle dolu bir süreç geçirdik ki hakikaten insanların biraz işine gücüne bakması lazım.
Evet. Artık çünkü Türkiye dışarıdan bakıldığı zaman gerçekten aslında şikayet edenlerin gidip bir dışarıya gelmesi lazım. Ülkemiz cennet.
Evet.
Ama bunu çok iyi değerlendirmek lazım.
Kesinlikle.
Ülkemiz cennet çünkü.
Peki, ne güzelsin ya. Hadi bir şarkı daha.
Evet, sağ olasın. Vallahi.
Hadi bir şarkı daha.
Hadi gelin bakalım.
Sonra da uğurluyoruz Bülent abiyi. Alkışlıyoruz.